Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir oyun buldum gençler. Bugün şey oynayacağız. Bugün Fruit Ninja diye bir oyun gençler. Bu oyunu buldum, bir karpuz kesme oyunu gençler bu. Umarım harika bir video olur diye düşünüyorum. Şimdi bu oyunun amacı, şimdi bu oyun biraz da bir troll oyunu gençler. Bu oyun biraz da bir troll oyun. Ve böyle bombalar falan atılıyor. O yüzden dikkatli olmak lazım gençler. Ve başlıyoruz. Burada öldük mü videomuzun da sonuna geliyoruz. Değil mi yani? Ben ilk defa bu oyunu oynuyorum. Kaçırdım. Bomba işte bu böyle troll oyun. O yüzden hoppa. Kestim bir tanesini de. Hop hop. Ya bir canım kaldı ha. Hayır. Oy, son anda kestim. Hop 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 hop. Burayı yıktım. Ya bombalar, bombalar. Sıkıştırma oldum gençler. O olsun işte böyle bir oyun gençler. <laughs> Böyle bir oyundu. Umarım videoyu beğenmeyi bir kısa olsun istiyorum biraz. Bu içeriklerim. Ne de kısa olsun. Çünkü bazı videolar telif yiyor ve izlenmiyor ve beğenilmiyor. Bu yüzden kısa olsun gençler. Sizleri çok çok seviyoruz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.